Merhabalar, şimdi size yağmur deneyini anlatacağım. Yağmur deneyinde amaç çocuklara yağmurun nasıl oluştuğunu anlatmak. Ee, hem yaparak, yaşayarak çocuklar görüyorlar yağmur nasıl oluştuğunu. Yağmur deneyi için gıda boyamız, gıda boyası olmak zorunda değil, guaj boya olabilir, parmak boyası olabilir, sulu boya bile olabilir. Farklı boyalar da kullanabilirsiniz, sıvılaştırabileceğiniz. Ee, tıraş köpüğümüz, kavanozumuz ve suyumuz var. Öncelikle suyumuzu kavanozumuza boşaltıyoruz. Evet, çok doldurmamıza gerek yok. Üzerine tıraş köpüğü sıkacağız. Şimdi üzerine de tıraş köpüğünü sıkıyoruz. Suyumuz burada hava olarak kullanıyoruz suyumuzu. Üzerine tıraş köpüğümüzü de bulut olarak kullanıyoruz. Evet. Biraz daha sıkalım şöyle. Tamam. Köpüğümüzün üzerine gıda boyamızı damlatıyoruz. Şöyle döküyoruz biraz üzerine. Tıraş köpüğünü az sıktığımız zaman gıda boyası birden aşağı doğru iniyor. Çok hızlı iniyor. O zaman çok hoş olduğunu düşünmüyorum. Biraz fazla sıkıp yavaş yavaş inmesini sağlayabiliriz gıda boyasını. Biz bu deneyi okulda çocuklarla yaptık. Tabii hepsine kavanozumuz yoktu. Onun yerine pet bardak kullandık. Çocukların çok hoşuna gitti. Hepsi tek tek deneyerek, yaparak yağmurun nasıl oluştuğunu görmüş oldu. Siz de evde çocuklarınızla birlikte yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş iniyor aşağı doğru. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.